Roblox'a. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ragdoll Universe oynayacağız. Bu da şeyin bir oyunu. LSPLASH'in bir oyunu ve sanırım ben bir dakika yeni server'a girmem lazım. Neyse işte. Evet, tekrar girdim. Ve sonsuza gireceğim. Hızlı oyuncuya gireceğim. Yükleniyor. Ve geldim. Şimdi bu oyunda Doors'un yapımcısının, yani LSPLASH'in bir oyunu. Hani ben bir girdim daha önceden. O yüzden bir 5-10 kilim var. 5-10 değil de 5-6 kilim işte. Şunu özetini şunu söyleyeyim ki bu oyun şeye çok benziyor. Fortnite, CS falan, onlara çok benziyor. Burada top var. Şimdi top atışı yapacağız. Puf. Tamam, inin. Hop. Hop, pa pa pa. Pa pa. Pat pat. 3. A. Öldüm. Devam ediyoruz. Hop. Çıta. Kasayı aç. Ah giley. Good. Fire bottle geldi. 4. Pat. Böyle patlıyor işte. Zort. Kısaca zort aga. Aa, run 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 run. Birini kessem aslında. Hadi be. Kill kill kill. Beleş kill hadi. Hadi beleş kill hadi. Hani bir AFK olsa direkt keseceğim. De. Haba. Hop. 5. Yok artık. Hop düştüm. Sudan çık, sudan çık. Pompa tabanca. Pa pat. Pa pat.
Adamın elinde ban çekici var. Kaç. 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 Aslında ban çekici değil de çekiç var. Ama nedense ben her gördüm, Roblox'ta gördüğüm her çekici ban çekici diyorum. A a a. Hayır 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 hayır, hayır. Öldüm. Uf, yine öldüm yemin ediyorum. Bıktım şu ölmeklerden ya. Evet, şimdi geri geliyoruz. Patates. Niye böyle bir düşüş efekti yaptım bilmiyorum. Neyse tamam hadi. Şimdi acil silah bulmamız lazım, yoksa yine patlarız. Ah. Patata. 5 5 5. Geber. Firework mü? Firework mü? Firework mü? Ne? Ne diyorsun be? Oha. Oha. Yo artık. Yo artık. Yo artık. Yo. A. A. Run. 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 A. Bu çocuk peşimi bırakmıyor ki. Üf. Yeni bir silah bulsam şöyle. Öldüm. Yine mi öldüm ya? Bu oyun o kadar eğlenceli ki oynarken artık zaman nasıl geçtiğini unutacaksınız. Geber. Hatta gerçek dünyanın bu kadar şey olduğunu sanacaksınız. Pata! Dünya patlayacak. Patladı bile. Patladı. Ne oldu? Şunları al. Bu sefer aldım, hayır. Bu sefer aldım.
Geber. Kırmış tüfek tabanca. Bu oyunda beklememeniz gerekiyor. Beklerseniz ben ne olacağını zaten gösteririm. Run. Afifo gel buraya. Öldüm. Resmen kendi daldım adamı kendim öldürdüm. Resmen benim resmen gel beni kes diyen adam beni kesti. O yok artık, yok artık, yok artık da. Uf, 9 canım var ve ben şu an cycle'lıyorum hepsini. Bence bu bir yetenek. Yorumlara yazın. Yetenek mi şans mı? Öldüm. Yine öldüm. Gene. Su patates. Vışt. Vışt. Geldim. Pat. Allah uçtuk. <laughs> İyi uçtuk ama ha. Aa, hayır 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 hayır. Ya. Silahsızlıktan nefret ediyorum. Hayır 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 hayır. Ölme lütfen ölme. Geber. Ben öldüm. Galiba kendimi öldürdüm, yok. Öyle kendimi öldürmemişim. Su. Armor kit. Let's go. Hadi. Ve arkadaşımın bir tane doğum günü var. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şaka yapıyorum. Öldüm. Öldüm. Daha video bitmedi. Biraz daha var. Ya da boş ver, bitireyim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.